Merhabalar, hoş geldiniz. Peki sizce ben niye bu kadar neşeli olabilirim? Tabii ki bugün itibariyle Ay artık Yay burcunda seyahat etmeye başladı. Hem de iki gün boyunca, this is iki, iki gün boyunca seyahat edecek. Enerjik, hareketli, keyifli, mutlu olacağımız ondan sonra bir zaman. Hoşgörü ve affetme zamanı. Bugünün sınavı aslında hoşgörülü olmayı öğrenmek. Spora başlamak için harika yoga, pilates gibi sporlara eğiliminiz olabilir, araştırabilirsiniz veya başlayabilirsiniz. Fakat ay yaydayken ister istemez pot üstüne pot kırma zamanı, neyi nasıl söylediğimize, nasıl ifade ettiğimize bizim birazcık dikkatli olmamıza fayda var. Yeni deneyimlere, yeni konulara açık olacağımız, ondan sonra ilgi çekici şeylere yönelebiliriz, seyahatleri organize edebiliriz, tatillere bakabiliriz. Hayatta ufak şeylerden çok daha fazla mutlu olacağımız bir iki günlük dönem yaşayacağız arkadaşlar. Detay gerektiren işlerde çok da sabrımız olmayacak ne yazık ki. Ve birazcık sabırsız davranacağız. Abartılı davranışlar sergileyebiliriz. Ee, veya herkese böyle çok fazla söz vermeyin. Mavi boncukla dağıtmayın sakın. Çünkü verdiğimiz sözleri yerine tutmak, yerine getirmekte daha doğrusu bir tık zorlanabiliriz. Yine bu dönem, bu iki günlük dönemde ticaret yapmak, yabancılarla, yurt dışı ile ilgili işlerimizi halletmek, vize, pasaport işlemlerini halletmek için de harika bir iki günlük dönem var arkadaşlar. Yalnız kasları çok da yormayın. Spora başlayayım falan dedim ama böyle çok böyle hardcore sporlarda yapmayın. Daha böyle sizleri esnetecek, ondan sonra kaslarınızı birazcık daha rahatlatacak, uzatacak sporları tercih etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.